Bugün haberleşme networklerinin en önemli bileşeni olan baz istasyonlarına bakacağız. Baz istasyonları da kullandığımız laptop bilgisayarlar gibi donanım ve yazılım bileşenlerinden oluşmaktadır. Şu anda kullandığınız bilgisayarlarda çok değişik donanım birimleri vardır. Bunlardan bir tanesi işlemci, diğeri hafızadır ve buna ek olarak klavye, ekran, ekran kartı ve birçok diğer donanım birimleri bulunmaktadır. Baz istasyonlarını da laptop olarak kullandığınız bilgisayarlar olarak düşündüğümüzde baz istasyonlarında işlemci, hafıza ve diğer birçok özelleşmiş donanım birimi vardır. Fakat baz istasyonlarındaki işlemci ve hafıza ve diğer donanım birimlerinin en önemli farkı bu donanım birimlerinin kullanıcı verisini çok yoğun bir şekilde işlemeye uygun üretilmesidir ve ona göre dizayn edilmesidir. Yine baz istasyonunun donanımının en önemli farkı baz istasyonlarının gerçek zamanda işaret işlemeye göre özelleşmiş donanımlar olmasıdır. Bu ne demek? Siz telefonda konuşurken sizin baz istasyonundan size gönderilen işaretin ve cep telefonunun baz istasyonuna gönderdiği işaretin gerçek zamanda ya da gerçeğe yakın zamanda hızlı bir şekilde işlenip birçok operasyona tabi tutulmasıdır. Baz istasyonlarında gerçek zamanda sinyal işlemeyi sağlayan en önemli donanım birimi DSP'lerdir, yani Digital Signal Processor'lardır. Bu işlemciler gerçek zamanda gönderilen ve alınan sinyali işler ve çok değişik işlemlere tabi tutar. Yine baz istasyonlarında DSP'ler tarafından işlenen işaretin kullanıcıya anten vasıtasıyla gönderilmesi için RF devreler bulunmaktadır. Baz istasyonundaki antenlerin ana görevi kullanıcıya yani aboneye veri göndermek, aynı zamanda aboneden veri almaktır. Baz istasyonlarındaki RF devreler DSP'den işareti alıp belli bir frekans bandına taşıyarak havadan işareti aboneye yani cep telefonuna gönderir. Baz istasyonu yazılımı da gerçek zamanlı işlem yapmak için özelleşmiş yazılımlardır. Baz istasyonunun çalıştırdığı standarda bağlı olarak 4G veya 5G standardının yazılıma dökülmüş halidir. Yani bir baz istasyonu 4G veya 5G standardının yazılıma dökülmüş haline donanımlar üzerinde çalıştırarak kullanıcılara servis vermektedir. Bu yüzden endüstride kullandığımız 4G ve 5G terimleri aslında baz istasyonu yazılımının 4G mi yoksa 5G mi olup olmadığıdır. Bir baz istasyonu 4G yazılımını çalıştırıyorsa bu 4G baz istasyonudur. Bir baz istasyonu 5G yazılımı çalıştırıyorsa bu 5G baz istasyonudur. Yani aslında 4G'den 5G'ye geçmek demek baz istasyonundaki 4G yazılımını 5G yazılımına çevirmek demektir ya da 5G'ye upgrade etmek, güncellemek demektir. Şu anda kullandığımız bilgisayarlar gibi bilgisayar donanımının yükleyeceğimiz yazılımı desteklemesi gerekmektedir. Bu yüzden de bir 4G baz istasyonunu 5G baz istasyonuna güncelleyeceksek eğer şu andaki 4G baz istasyonu donanımının 5G yazılımını desteklemesi gerektiğini de kontrol etmeliyiz. Şu anda birçok 4G baz istasyonu donanımı 5G yazılımını desteklememektedir. Bu yüzden aslında 4G'den 5G'ye geçiş hem yazılım maliyeti hem de donanım maliyeti olan bir süreçtir.
Bu yüzden 4G'den 5G'ye geçiş süreci biraz daha yavaş ve bölgesel olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.